Merhabalar, merhabalar de bakalım.
Evet. <laughs> Ben hemen merhabalar merhabalar diye e, açmak istiyorum.
<laughs>
Bugün çok kıymetli bir konuğum var. Enver Bey size kendini tanıtacak zaten. E, Enver Bey'in anlatacağı o kadar çok şey var ki kaç bölüm çıkar buradan bilmiyorum ama herhalde kesin biz bir iki bölüm yaparız diye düşünüyorum. E, bugünkü konularımız Enver Bey'in yeni çıkardığı e, aslında kitap üzerinden birazcık e, konuşacağız. E, şimdi ben sözü size bırakıyorum. Buyurun tanıtın Enver Bey. Kimsiniz? İzmir için neler yapıyorsunuz?
E, tabii efendim. Ama kitabımın içinde zaten bunlar var. Önce kendimi tanıtıp tarihe tanıklık ettiğimiz bu dönemde, hele hele algı e, yönetiminin baskın olduğu bu dönemde e, bizim şahit olduğumuz bir takım e, günleri, olayları vesaire kayıt altına almamızın büyük bir yararı olduğunu düşündüğüm için o kitabı e, yazdık. E, ben e, epey yaş almış bir eczacıyım. Şöyle diyeyim, e, ellinci yılını falan eczacı olarak e, <laughs> çok naziksiniz.
Göstermiyorsunuz maşallah diyelim.
Eczacılığın her dalında çalıştım. Bir tek askerde eczacı değildim, kısa dönem yaptım. E, geri kalan, yani askeri eczacılığı bilmem, geri kalan her bölümünde çalıştım. E, Edirneliyim aslen e, ve Eczacılık Fakültesini İstanbul'da okudum. Mezun olduğumda e, hocalarım e, iyi olduğum için herhalde olsa gerek. Çünkü bazı derslerde bizim zamanımızda e, böyle sarı kağıda basılırdı kitaplar. E, beyaz kağıda basılmış e, otuz tane falan yazarına verilirdi. E, dışarıda bir tane var, size gösterebilirim. O beyazlardan e, yazarı kitabım. E, mesela farmakognozi hocam, efsanevi bir hoca. Ondan imzalayarak vermişti. Bu iyi olduğumu gösteriyor diye düşünüyorum. Akabinde hocalarımın birisi Kasım Cemal Güven diye bir hocam. E, beni e, sert bir hocaydı. Ben Edirne'liyim. Edirne'ye eczane açmaya niyetlenmiştim. E, hayır dedi. Cumartesi günü geliyorsun dedi. Yeşilköy Havaalanı'na. E, biletleri falan da almış. Cumartesi o zaman İstanbul'dan e, ve Ankara'dan hocalar buradaki Eczacılık Yüksekokulu'na e, uçan hoca olarak ifade ediyorduk. Oradan uçaklarla geliyorlar. Dersi verip gidiyorlar. Bu şekilde yürüyordu. Ben geldiğimde e, ki bir ironidir, ben İstanbul'da, biz altmış sekiz kuşağıyız, yaş çıkıyor giderek meydana. <laughs> Ee, özel okullara karşı çıkıyorduk. Özel okullarla ilgili sıkıntımız vardı. Ve o da ilk özel okullar Türkiye'de eczacılık özel okullar oldu. Cazip bulundu. E, o nedenle eylemler yaptık altmış sekizde, işte işgaller yaptık vesaire.
Hatta diş hekimliği ile ilgili Nişantaşı mezunları diye bir şey var. Şimdiki Nişantaşı Üniversitesi değil bu arada. O da ayrı başka bir şeymiş.
Evet.
Ee, bizde böyle konuşulurken işte Nişantaşı mezunları dişleri yapamıyor, onlar <laughs> özel okul diye. Tabii şimdi çok değişti sistem.
Aslında şeyi de söylemiş oldunuz. İlk açılan özel eczacılık e, yüksekokulu da diyeyim. O da Nişantaşı'dır adı.
O da Nişantaşı'ydı.
Evet, o da <laughs> Nişantaşı'dır. Ama işte o ironi, ben buraya e, hoca getirdi beni.
E, hatta ilginç bir şekilde sen baş asistansın dedi. Yani daha hemen geldiğimiz gün e, cumartesi getirdi. Dersine girdim. Pazartesi günü ben öğrencilerle karşı karşıyaydım. Ve şöyle bir öğrenci grubu var. E, üç tane e, özel e, eczacılık yüksekokulu var. Bunlar birleşmiş. E, şu anda e, dokuz Eylül Üniversitesi Hastanesi'nin olduğu yerde e, yine bir eczacılık yüksekokulu var. Orada birleşmişler. Biz de oraya geldik. İşte ironi dediğim o, ben özel okullara karşıyım. Burada özel okullar birleşmiş haline gelmiş oldum.
Okula gel.
E, ve orada yani ilk mesleğe orada başlamış oldum. yetmiş bir yetmiş iki yıllarında. Mezuniyetim de oluyor zaten.
Yani asistandınız. Ben tam size onu soracaktım zaten, bir akademi.
Yok, asistandık. Zaten o tarihte ancak bana göre yani bir akademik çalışmak mümkün değildi. Yani özel okullara o nedenle karşı çıkıyoruz zaten. Öyle akademisyen falan aramayın oralarda. Okul onlar. Sadece okul yani. Ama bugün baktığımızda her yer özel okul. O da ayrı konu. Zaten kaliteyi de görüyorsunuz ülkemizde.
Evet evet eğitim kalitesinde ciddi bir, bu konuda ben de eğitimin içinden geldiğim için e, söyleyebilirim.
Ee, evet.
Çok ciddi bir e, düşüş var. Ama bu sadece öğrenci ya da işte hoca değil, yani çok e, yapısal bir sorun var, temel bir sorun var.
Doğru. Tabii. E, halkalar halinde bozuluyor bu yani.
Evet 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 aynen öyle.
Ee, işte o tarihlerde dediğim gibi hocalar, uçan hoca, Ankara'dan gelen vardı, İstanbul'dan gelen vardı. Hafta içinde de bütün öğrenci, o ders, bizdeki ağırlıklı olarak da laboratuvar. Ee, yani daha fazla anlatmayayım. Aslında girersek o e, buradaki okul meselesi de ilginç. İzmirliler için de ilginçtir. Orası Tatiş diye bilinen bu o tarihte Yes Curting diye bir televizyon fabrikasının sahibi. Aynı zamanda e, bu İzmir e, kolejlerinin sahibi birine aitti. E, yani onu uzatmayalım. Aslında orada çok ilginç şeyler oldu. Tek başımıza yirmi bir yaşında e, bütün asistanları, e, öğrenciyi ki üç okul birleşmiş, yönetmek zorunda kaldım. E, hatta asistan adedi çok azdı. E, İzmir'de de yoktu. Akademisyen yok İzmir'de. Yani eczacılıktan da ilk defa onlar açılmış o okullar. E, askeri e, hastanenin eczacılarını, gece bölümü de var bu arada. Onları gece bölümüne asistan olarak aldım. Kadro oluşturdum. E, eczane eczacısı bizim okuldan mezun, İstanbul'dan mezun arkadaşlarımı da gündüz için alarak onları da efendim?
Aileniz İzmir'de miydi? Aileniz İzmir'de miydi?
Hayır, maalesef ben o sırada e, tek başıma geldim ve otelde kalıyordum.
Tek başınıza buraya geldiniz. Oo.
Otelde uzun süre kaldım. O zaman e, kemer altında idi şeyimiz, e, hareket kabiliyetimiz. Neden? Araba, aracım da yok tabii. E, tam o zaman Atıf var. Konak Meydanı'nda Atıf diye bir restoran vardı. Onun önünde bizim okul bir araba, otobüs kaldırıyordu çalışanlar için. Ona en yakında Kemeraltı. Orada bulabildiğim uygun bir otel ki şu anda restore ediliyor. Çok aslında anıları olan bir otel ama o tarihte eskimişti. Şükran Otel.
Gerçekten biliyorum, ben orayı geçerken görüyorum.
Orada orada kaldım. Şu anda e, şey e, düzenleniyor. Aslında oteller çok özel. Karşısında da Meserret vardır. İzmir İzmir için çok önemli otellerdir ve oralarda e, zamanın İzmirlileri, ileri gelenlerinin e, çok birliktelikleri vardır. O eczacıbaşılar vesaire. Hatta Palavracılar Kulübü vardır orada kurulmuş. O bayağı tarihsel bir olaydır. E, neyse orada ben kalarak işte gidip geliyordum oradan otobüse binip. E, böyle bir dönem geçirdik.
Ama yirmi bir yaşında siz İzmir'e bir öğrencilikten sonra geldiniz.
Doğru.
E, aileniz yok, otelde kalıyorsunuz. Şu an İzmir için yaptıklarınız saymakla bitmez. Yani gerçekten saymakla bitmez. Ben böyle en basit şeyi söyleyeceğim. E, benim evimin önünde, hatta arada bir paylaşıyorum Instagram'da da, tam karşıda Atatürk heykeli var. Yani e, tam heykel gibi de değil, böyle demir bir şey. Mesela onun orada olmasının sebeplerinden biri sizsiniz diye hatırlıyorum, değil mi?
Estağfurullah. Vardır öyle şeylerimiz.
E, bir katkınız var. Yani İzmir'e İzmirli'den çok e, katkıda bulundunuz.
Yapmışlıklarımız var.
O yolculuk nasıl oldu?
Ben bunu şahsi olarak algılamıyorum. Benim kuşağım böyle. Ben sadece tek değilim burada. Biz altmış sekiz kuşağı. Bize şöyle öğretildi çünkü. Herkes, hepimize öyle öğretildiğini düşünüyorum ben. E, dönem öyle bir dönemdi. Aslında bir aydınlanma dönemi. İkinci Dünya Savaşı'ndan çıkmışsınız vesaire. İlerleme dönemi. Hatta bu bende büyük bir e, aslında hüzündür. Çünkü her şeyin hep ileriye, güzele gideceğini uzun yıllar düşündüm. E, hala düşünmek istiyorum ama hiç de öyle olmadığını gördüm hayatta. Maalesef ileri gitmek yerine geri gitti ülkem. E, bu beni çok üzüyor, böyle hüzünlendiriyor. Ama o tarihler öyle parlak bir dönemdi. Ondan sonra işte altmış geldi. E, ona e, askeri darbe denebilir ama e, müthiş bir e, özgürlükçü anayasa yapıldı o tarihte. Hep bunlar parlak dönemleriydi. Biz o dönemlerde yaşadığımız için şöyle bir e, mottomuz vardı. Daha doğrusu öğreti diyeyim, motto demeyeyim. E, hocalarımızdan. Önce ülken deniyordu. Sonra insanın. E, sana da sıra gelirse sen. Yani bütün hayata bakışımız bu yönlü. O nedenle önce ülke için bir takım şeyleri, e, yaşım herhalde anlaşılmıştır. Hala yapıyorum. Herkes evde oturuyorken. Ama yirmi bir içinde düşünüyorum. Bugün bakıyorum gençlere de yirmi bir yaşında ne yapıyorlar?
Umutsuz.
Bakın sadece ben e, oradan bindirilerek, uçağa bindirilerek ki uçağın parasını da hoca verdi sağ olsun. İlk defa da uçağa bindim o tarihte. D C dokuzdu. E, bir otelde kalıyorum. Ama en önemlisi asistanları ben toparlıyorum. Her şeyi ben ayarlıyorum. Çalışanları ben ayarlıyorum. E, ve üç tane özel okulu birleşmiş ki o zaman bir tanesi de, hatta şöyle bir e, e, sözü de etmem gerekiyor. Eczacılık e, Fakültesi'nin farmasötik teknoloji deniyor bugün. O zaman galenik farmasıydı. O kürsüsünün önünde ben üç tane limuzin gördüğümü bilirim. Çünkü İran devrimi, ya Hümeyni devrimi diyeyim artık olmuştu. Bütün İran'daki özellikle hanımlar diyeyim, e, buralara dönerek e, burada eczacılık eğitimi almaya başladılar. Bugün bile ben İzmir'de üç tane limuzin, belki bir tane bile yok.
O kapının önünde limuzinler böyle.
Yani kiralık falan belki ben de gördüm mü diye düşünüyorum da.
Şöyle bir bakın işte, bir düşünün. yirmi bir yaşında bütün bunlara e, hakim olacaksınız. Bunu hala e, bakıyorum da e, bayağı iş yapmışım diye düşünüyorum onun için.
Sonrasında da e, aslında eczacılık alanında siz çok ilerlediniz ama bir yandan bir sürü başka yöneticilik işleri de yaptınız, değil mi?
Tabii eczacılık e, şeyde o zaman sonradan da fakülte oldu, devletleştirildi. E, neyse ki yani e, hani özel okula karşılığında devletleştirilince bitmiş oldu, fakülte oldu falan. O süreçler içinde de e, tabii ki yani yönetici asistan olarak bulunduğum için e, birçok e, kişinin dikkatini çekip gadrine de uğradık, uğramışlığım var tabii. Ve tabii yetmiş sekiz olayları bu defa var o tarihlerde. E, diğer olaylar var ve İnciraltı'nda yurt var. O yurt e, öğrencilerimiz, bizim öğrenciler orada oluyorlar. Hareketli, olaylı. Örneğin eskiden otoban yoktu Çeşme'ye giden. Bizim okulun önünden geçen bir tok yol var. O yol lastik yakılarak kapanmalar, işte öğrencilere sahip çıkmalar. Tabii bunları yaparken bir sürü yanlış anlama da olur. Ee, birçok, birçok da ben e, soruşturma geçirdim. Böyle bir soruşturma dosyam vardı. Neyse hızlı gidelim. Ee, şeyde e, seksen darbesinden sonra YÖK çıkartılınca ilk işlerden biri e, beni e, dışarı aldılar. E, ve ben bunun üzerine bugünkü yaptığım işi, üretimi yapmaya e, talip oldum ve yapmaya başladım. İlaç kozmetik üretiyorum bugün. E, tabii o tarihte daha birçok olay oldu. E, yani o eczacılık e, fakültesinde çalıştığım süre içinde e, dekanla ilgili sıkıntılar oldu. Dekanımız maalesef e, sıkıntılı bir beyefendiydi. Sadece şunu söyleyeyim. Bahçesi vardı okulun. Bahçedeki bademleri bile birilerine satıp bir anlamda cebine indiriyordu. Öyle diyeyim.
Oo.
Ee, yani böyle ve ilk, Allah, YÖK'ten de ilk atılanlardan biridir.
<laughs>
O da atıldı. Ee, ama <laughs> ben ona karşı çıktım. O nedenle çok soruşturma geçirdim. Ee, neyse buradaki o hayat bittikten sonra üretime başladık. Üretime.
Peki iyi oldu diyor musunuz? Hemen şurada bir <clears throat> şimdi başımıza hele ki biraz daha genç yaşlarda bir şey geldiğinde çok dramatik olabiliyoruz. Allah'ım bitti. Hani işte hayatım söndü, ne yapacağım? Yani değil mi? Böyle hele ki gençken böyle o çok büyük bir şey oluyor. E, şimdi mesela geri dönüp baktığınızda ya iyi ki de öyle olmuş, okulda kalmamışım. E, ben bu bilinçle buraya geldim diyor musunuz?
Ee, Bizim jenerasyon pek böyle bir şey söylemez. Biz her zaman bir yerden, yani düştüğümüz yerden kalkarız.
Kalkarız.
Hiçbir şekilde iyi olmuş falan demedim, kötü olmuş da demedim. Ee, tekrar kabullenerek e, hayatıma devam ettirdim.
Kabullen.
Biz zaten özelliği şudur bizim jenerasyonun, yoktan var etme. Bu çok önemli bir şeydir. Çünkü yoklukla biz başladık hayata. Mutlaka pratik bir şekilde bir şeyleri var etmemiz gerekiyor. Yani bizim neredeyse genlerimize işlemiştir. Ne oldu? Okuldan atıldık. Tamam, o zaman imalat yaparım.
Fabrika açarım, şunu yaparım. Bunun için o zaman bir de şans da var. Yok. Türkiye'de yok. Ben fabrika açacak param yoktu. Ama e, küçük bir yerden başlayarak belirli bir yerlere kadar getirme şansı vardı. Bugün mesela o da yok. Ümit yok.
Değil mi?
Maalesef gençlerimizin hiç ümidi yok.
Gençlerin en büyük.
Şimdi onu, onu ben şans olarak o tarihte alıyorum, yani algılıyorum. O nedenle bunları başarabildiğimizi düşünüyorum. Bugünkü gençler de başarısız yapamaz değil ama olanak yok artık.
Evet evet işte onu söylüyorum. Yani sistematik bir sorun var.
Sıkıntı var.
Çocuklara e, sen köy her neslin kötüsü var.
Evet, evet.
Yani o geçmiş güzellemesi o anlamda ben de doğru bulmuyorum. Gerçekten çok parlak, çok zeki, çok aydınlık öğrenciler var. Ancak e, yapısal bir sorun var. Yani e, baştan sona yenilenmesi gereken bir süreç.
Kesinlikle.
Ben de aynı fikirdeyim.
Kesinlikle. Yani bu şey değil, e, tevazu göstermek falan değil. E, olanakların çok az olduğu bir dönemde çok hızlı biz geliştik. Bir şeyler yapmaya çalıştık. Biraz da işte yaratıcılık olduğu için yoktan var etme bir takım şeyleri yaptık. Yoksa benim bugün ilaç kozmetik üretmekmiş, ne bileyim sanayici olmakmış, böyle bir şeyleri yapma şansım bugünü düşününce ailem benim e, işçi emeklisiydi ben buraya geldiğimde ve işçiydi. E, kitapta da göreceksiniz. Beni okutan süpürge tarağı diye bir cihaz yaptı babam. O sayede okuyabildim üniversiteyi. Yoksa okumam da mümkün değildi. Çünkü onun maaşı e, işçi oldu, üç yüz lira alıyordu. Ben de İstanbul'da e, iki yüz yetmiş lira, üç yüz o arada para harcıyordum. Yurda para vereceksiniz, yemek parası vesaire falan. E, nasıl olacak bu iş? Babam e, Allah'tan çok başarılı bir mekanisyendi. E, Yunanistan'da ki Edirne sınırı biliyorsunuz. Nehirin öbür tarafında e, de tabii Yunan çiftçiler var ve bizim orada süpürge denen, şu eskiden çalı süpürgesi denen süpürge ekilir.
Hı hı.
Onun üstünde küçük küçük tohumlar vardır.
Hı hı.
O tohumları e, biz, yani ben o dönemde e, biliyorum ki, çünkü dedem çiftçiydi, bayağı büyük bir çiftçiydi. Ben de çiftçilik yaptım onda yaz aylarında. Kör testere alınıp böyle böyle yapar şeyler, işçi e, kadınlar e, bayağı uğraşarak o şeyleri, tel, e, telleri koparmamak lazım. Telleri vardır onun. İşte burada bir tane var, süpürge olmazsa gösteririz.
Evet, gösterelim.
<laughs> Gösterelim onu. O telleri koparmadan yapmak esas. Onun için kör testere olacak. Sadece tohumu atacaksınız. E, o bizim bir tarlamız vardı. Meriç Nehri'nin hemen kenarında. Karşıda e, babam gör, bak dedi neler yapıyorlar falan. Orada bir cihaz gördü. Ve onu yaptı. Yaptığı şey çok basit. Bir e, varilin biraz daha genişini düşünün ve biraz uzunluğu bir yuvarlak. Üzerinde at nalı şeklinde inşaat demirleri koyuyorsunuz. O e, yuvarlağı döndürüyorsunuz bir e, yöntemle. Kasnağı var. Kasnaktan e, kayışla bağlanarak bir su motopompunun e, da başına bir adaptör yapıyorsunuz. Su motopompu onu çeviriyor. Ve e, işçi sadece şöyle bir tutuyor demet süpürgeyi, bir de böyle tutuyor, bitiyor.
Ha.
Dolayısıyla e, çok büyük bir kolaylık oldu herkese. E, ve Basit bir makinede. Sonra da zaten bir tane daha yaptı. Saatini on liradan çalıştırıyorduk. Ben bu cihazları alıyorum, yüklüyorum bir arabaya. Harmanlara götürüyorum. Harmanlarda süpürgeler var. İşçiler orada çalışarak bunu yapıyor. Geceler bile çalışıyorlardı ışıkla. Çünkü çok kolaylık getirmişti. Çok basit ama. Bunun sonucu ne oluyordu? Diyelim ki sekiz saat çalışsanız on liradan seksen lira alıyorsunuz. on günde babanızın maaşının üç mislini alıyorsunuz gibi bir şey çıktı ortaya. Ve bu sadece biliyor musunuz ben okulu bitirene kadar sürdü. Ondan sonra basit bir alet olduğu için herkes yaptı. Bütün çiftçiler <laughs> yaptı bunu. Çalışmaz oldu sistem.
Yani şey, okumanız gerekiyormuş sizin Enver Bey gerçekten.
<laughs> İşte o süpürge.
Ama babanız da çok zekiymiş yani. Hani onu görmek, bir de o fırsatı görüp değerlendirmek de iş.
Ya iyi bir mekanisyendi tabii ki. Tabii. Onlar da eski jenerasyon yoklukta. Onlar da İkinci Dünya Savaşı sırasında askerlik yapmış, yokluk görmüş insanlar. Yokluk görmenin tabii dezavantajları var da avantajları da e, yaratıcı bir gücünüz varsa hızla e, ileriye fırlama şansınız oluyor. Onun için de bence öyle. Yani babam sonra işçiydi ama giderek daha tabii e, paralarla falan biraz zenginleşti <laughs> böylece. İşçiliğin ötesine geçti. E, sonra
O zaman sizin bu e, kendini geliştirme biraz babadan da mı acaba geliyor?
babadan da geliyor ama altmış sekiz kuşağı böyleydi. Yani biz de köy enstitülerine çok benzer bir eğitim alıyorduk. İş dersi vardı. İş dersinde köy enstitüleri gibi bir takım şeyleri yapıyorduk biz. Alet, edevat yapıyorduk. Oyuncakları yapıyorduk. O zaman oyuncak falan yok. Tahta oyuncaklar vesaire yapıyorsunuz böyle. Ee, ve okullardaki eğitim ki sonradan şey yaptım. Hele hele bugünküne kıyasladığımda ben Edirne Lisesi mezunuyum. Benim lisemdeki bugün birçok üniversitede o eğitim yok.
Doğrudur.
Ee, çünkü
Hele ki köy enstitüleri için yani çok kaliteli eğitim diyorlar.
evet.
E, Ben de hani tabii ki bilemiyorum ama e, formasyon döneminde eğitim fakültesinden gelen hocalar da e, onun çok Türkiye için iyi bir e, eğitim süreci olduğunu söylüyor. Çok nitelikli kişiler çıkıyormuş.
Tabii her dersimiz öyleydi. Laboratuvar, fizik laboratuvarı, şu bu falan hep birçok laboratuvarlarımız var. Örneğin bugün İzmir'de ya da işte nerede hangi üniversiteli nükleer füzyonu görmek için e, Çekmece Nükleer Araştırma Merkezi'ne okul tarafından götürülüyor. Gösteriliyor, anlatılıyor vesaire o enerji. Eğitim merkezidir Çekmece'de. Halen var mı bilmiyorum ama vardır tahmin ediyorum. E, yani oraya kadar beni götürdüler. Gittim ben. E, kimya hocamız götürdü. Kimyayı aşıladı bir anlamda. Belki eczacı olmamda da büyük etkendi.
Belki.
Çünkü kimya öyle bir derstir ki bir özdür. O özü öğrendiğinizde yöntemleri de öğrenirseniz şayet siz böyle ay bu formüllerin altından nasıl kalkılır dediğiniz yerde biz böyle baktığımız zaman onu belirli mantıkla birleştirdiğimizde hiç öyle bakmayız. Çabucak çözeriz onu. Bu hayatı çözümlemek için de bir şey, yöntem diye düşünüyorum. Bütün hayatımız böyle gidiyor işte.
E, e, sonra evet, sonra işte okuldan tabii öncelikle öyle yaptık.
Sonra fabrikaya, fabrika kurmaya geldiniz. Aslında küçük bir üretimhane mi oldu önce?
O tarihte yine tabii yokluktan diyelim. Örneğin şu anda e, kozmetik yönetmeliği var. E, dikkatli bir şekilde kozmetikler denetlenmesi gerekiyor. E, denetleniyor mu bilmiyorum e, fazlasıyla. E, çünkü maalesef sahte mal da çıkıyor aralarında. E, bir yönetmelik yoktu. İsteyen istediği şekilde üretiyordu.
Peki çok araya güncel bir soru o zaman. Hani kozmetik demişken, şimdi kozmetik inanılmaz bir sektör şu anda.
Tamam.
Ee, bence pazar payı çok büyük.
Büyüyecek daha, çok daha büyüyecek.
Daha da büyüyecek. Ben de aynı öngörüdeyim. E, Fransa güç kaybediyor diye düşünüyorum. Pazar başta Fransa'nın da şimdi Kore'ye kaymaya başladı.
Tamam.
E, burada e, benim hep şöyle bir öngörüm vardı. Evet, içeriklerine hani bakabiliriz anladığımız kadar ama şimdi ben sizin gibi anlayamam tabii ki.
Estağfurullah.
E, ama belli bir fiyatın üstünde olması gerekir kozmetik. Yani o kaliteyi belirler mi? E, ya da markalaşma.
Hayır. Fiyat belirlemez.
Şimdi çoğu fason üretim aslında.
Fiyat belirlemez. Fiyatı reklam falan belirliyor daha çok biliyorsunuz.
Öyle mi?
Maliyetleri düşüktür. Türkiye'nin bu konuda aslında büyük bir şansı var. İlaçta da var. O da e, doğal kaynakları var.
Hı?
Yani herkesin ulaşamayacağı, yani herkes şu anda doğal kozmetik peşinde. Halbuki bunların hepsi bizde Türkiye'de yetişiyor. Çünkü bugünkü tıbbi aromatik bitki organizesini de Kınık'ta e, kuruyorum biliyorsunuz.
Evet.
E, ilaç için de o geçerli. Biz böyle üç kıtanın birleşim yerindeyiz. Yani Asya, e, Avrupa ve Afrika ve e, çok e, değişik bir e, şeyimiz var. Hava ve floramız var. Bitkilerimiz çok farklı. E, endemik dediğimiz sadece burada Türkiye'de yetişen bitkilerimiz var. Bunlardan örneğin Türkiye'nin kozmetikteki şansı doğal ürünlere doğru giden bir kozmetik konusunda gelişme olsa dünyayı bu konuda marka yaratamıyoruz ama böyle yaratılabilir. Bunun üzerine, doğal ürünlerin üzerine giderek bir takım çalışmalar yapılırsa, çünkü sentetikten bir kaçış var. Özellikle kozmetikte de var.
Tabii tüketici bilinçlenmeye başladıkça
Evet. Türkiye'nin aslında şansı var kısacası. Bugün yani
ama pazarda çok kötü bir yerdeyiz. Yani bildiğim kadarıyla şu anda Fransa, Kore e, bayağı e, büyük bir pazar payı. Zaten L'Oreal herhalde e, üretici olduğu için. Yani hani Lancome'un, Body Shop'ın hepsinin üreticisi L'Oreal. E, o çok büyük bir şey.
ama onlar örneğin gül yağını nereden alıyor biliyor musunuz? Tamamını neredeyse. Türkiye'den alıyor.
Türkiye'den değil mi?
Tabii. Gül yağı Türkiye'de e, satılamaz pahalılıkta diyeyim.
Hmm.
Yani e, bir milyon lira dolayında kilosu. sekiz yüz bin, bir milyon lira.
Oo.
Şimdi bu tamamını bunu alıyorlar. Parfüm sözünü ettiğimiz parfümlerin o karışımının içinde olan bir takım şeyler. Buradan gidiyor. Buna benzer birçok şey buradan gidiyor. Ama bazıları da ilginç bir şekilde buradan ham vaziyette gidiyor. Bizim o ham gidenleri işleyerek katma değerli hale getirmemiz gerekiyor.
Hmm. Getir. Zaten bütün süreç de orada.
Tabii. Tıbbi bitkilerde de aynen böyle. Hep ben mesela çok bilindiği için ki Türkiye bu konuda şampiyon. Yani dünyaya kekik en çok Türkiye'den gidiyor. Hep kekik örneğini vermeye çalışıyorum bilin, bilindiği için.
E, bunun e, daha önce dağlardan toplanıyordu. Yani bir sıralama içinde gidersek çok yakın zamana kadar. Takriben işte sekiz on yıldan beri kültüre alındı. Bizim özellikle Denizli bölgesinde var. Kurutulup satılır oldu.
Hı hı.
Bir, bir tık sonra ki o daha da yakın bir süreç diyelim yedi sekiz on sene önce yağını çıkarmaya başlayabildik. Ama orada durmuyor tabii. Şu anda duyuyorum yapıldığını ama daha ticari olarak yok. Mesela o yağın içinden de karvakrol diye çok değerli bir maddesi var. Onu çıkarmamız lazım. Karvakrolla Covid döneminde e, Avrupa ülkeleri Covid ilacı yaptı. Gayet iyi blokaj yapar. Yani burnunda e, o da, damla şeklinde yaptılar. Koyuyorsunuz dört beş saat e, giremez şey Covid. Şimdi e, ama biz yapamıyoruz karvakrolu. Onlara yolluyoruz. Yani buna benzer nasıl?
O zaman yine eğitime geleceğiz burada ya, değil mi? Yani eğitimin içinin biraz boşalmasına geleceğiz. Bir de Ar-Ge yatırımının da eksikliği herhalde. Çünkü şimdi ham madde var.
Doğru.
İşçilikte de Türkiye'de bir problem olduğunu ben düşünmüyorum en azından.
Doğru. Doğru.
E, işçilik var. E, üretim için aslında birçok şey, işte lojistik anlamda çok kıymetliyiz. E, makine teçhizat temin edebilecek konumdayız. Her şey var ama ne eksik bu durumda, değil mi? Eğitimde biraz bence yine sağlandı.
Eğitimde olduğu gibi biraz önce biraz şey de dediniz, sistem mi dediniz? Sistemde bir tıkanıklık var.
Evet, evet.
Bence o sadece eğitim de değil. Ee, çok kaliteli hocalarımız olabilir. Vardı zaten. Ki onları kaçırıyoruz. Ama mesela birçoğu Kıbrıs'ta şu anda.
Hmm.
Kaçırıyoruz da buradan. O da ayrı bir konu. Ee, kaliteli hocalarımız var ama sistem e, sıkışık. Sisteme uyum sağlamakla ilgili ortam ona e, müsait değil.
Müsait değil. Yani şartlar e, olgunlaşmıyor tam olarak.
Tabii. Evet öyle. Mesela en basitten gidelim. Ee, Avrupa'da e, genellikle yine kekik örneğini vereceğim. Kekikten bir takım şeyler elde ettiğiniz bir takım artıkları kaldı. Bunu hayvan yemi olarak veriyorlar. Ya da gerçekten e, içindekileri almadan da verdikleri oluyor. Antibiyotik niyetine hayvanlarda bizim kekiğimizin artığını kullanıyorlar. Şimdi bu e, yani akla geliyordur, hocaların aklına geliyordur. Ama nerede şimdi sistemi kullanacaksınız? Siz ot bile ithal ettiğiniz yerde kendi sizin e, kekiğinizi alıyorlar. Ondan hayvana antibiyotik yerine kullanılabilecek antibakteriyel, mikrop öldürücü bir yemle buna müdahale ediyorlar. Biliyorsunuz Türkiye'nin en büyük sıkıntılarından biri de antibiyotik direnci. Antibiyotik insanda önlemeye çalıştık.
Evet, hepimiz.
E, yazmıyor hekimler, dikkatli yazıyor, tahliller yapılarak yazılıyor falan. Ama siz hayvan eti yediğinizde hayvanda kontrol yok. O kadar antibiyotik kalıntısı alıyorsunuz ki antibiyotik direncini hayvandan alıyorsunuz.
Benim eşim tavuk yiyemiyor mesela. Migrenini tetikliyor antibiyotikler. O yüzden e, çok özel tavuk arıyoruz. O da bayağı e, kırmızı et fiyatına oluyor. Yani fiyatlar bu sefer çok yükseliyor.
Doğru.
Ama gerçekten e, oradan eşimden test ediyorum. Antibiyotik var mı yok mu? Başı ağrıyorsa <laughs> antibiyotik yok.
<laughs> O iyiymiş. <laughs> İyiymiş. Dolayısıyla şimdi bu bir sistem sorunu. Hoca bunu biliyordur. Yani onu yediği zaman e, o şey hayvan antibiyotik kullanmadan, özellikle minör enfeksiyonlar diyeyim, çok ağır enfeksiyonlarda yine ilaç veriyorlar hayvana tabii de veterinerler.
Değil.
Ama minör enfeksiyonlarda e, Yediği kekik artığı yetiyor. O zaman e, siz antibiyotik almamaya başlıyorsunuz ya da çok az alıyorsunuz hayvanda. E,
E bizim de direncimiz tabii ki değişiyor.
tabii.
Yani hepsi birbirini tetikliyor. İşte yine sistematik
E İşte yani hoca bunu uygulayamaz. Yani git hayvanlarında şunu var diyemez ki, olsa olsa konuşur söyler. Ama bu sistem olarak Tarım Bakanlığı'nın yapması lazım. Getirin bunları hayvanlara verelim. İşte antibiyotik kullanmayın demesi lazım. Bu bir sistemde sıkışıklık.
ama tabii uygulamanın, yani bütün sürecin doğru uygulanması lazım.
Evet.
Orada da aksaklıklar görüyoruz.
Evet.